Selam arkadaşlar tekrar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosu daha çekiyoruz. Arkadaşlar AirPods mu takayım yoksa bu kulaklığı mı takayım video çekerken falan. Bu arada arka planımda birazcık değişiklik yapıldı. Evet. Muhteşem. <laughs> Muhteşem. Değil. Bilmiyorum yani. Şimdilik kötü duruyor ama ilerleyeceğimiz zamanlarda düzelir diyorum. Brawl Stars videomuza başlıyor. Brawl Stars videomuzu başlıyor. Ya oğlum yapamıyorum ki şunu. Brawl Stars videomuza başlıyoruz. <laughs> Oğlum yetişemiyorum tamam ya. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Şimdi başlatıyoruz oyunu. Kaç dakika olmuş? Hadi başlatıyoruz. Arkadaşlar bu arada videonun konusunu söylemeyi unuttum. Videonun konusu bak. Bulldog oyuncu ünvanı var ya, Bulldozer. Bulldozer oyuncu ünvanı benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu bronz birden altın üç yapmayı deneyeceğiz. Yapamazsak part ikide göstereceğim ben size. Part ikide yaparız. Part ikide de yapamazsak part üç yayınlarım. Part üçte de yayınlamazsam part dört. Öyle öyle ilerleriz arkadaşlar. Buldozer'ı aldığımda var ya, çok çıldırırım cidden. Rastgele kostümlerden. Hepsi neden buna brawl diyor da. Evet arkadaşlar bak. Şu savaş kartı yazan yer var ya. Hatta dur.
Hatta dur. Aynen. Şurada var ya. Daha demin çizdim. İşte orada bir oyuncu ünvanı olması lazım. Tamam mı? Oyuncu ünvanında orada buldozerin yazmasını istiyorum. Evet, o yüzden bugün sizlerle maç yapıp Bull ile maç yapıp sizle ne yapacağım. Hadi. Oo. Bizde elmas var karşıda. Pustum. Numara pusulacak da yer aramıyor ki. Abi internet çok kötü ya. Arkadaşlar pardon, internetim yavaş. <laughs> İnternetim yavaş. Arkadaşlar telefonum kasmıyor. İnternetim çok yavaş. Öldürdüm. Öldürdüm. Şu an küfür ediyor bu. <laughs> Aa! Hadi. <laughs> Çıldırıyorum lan. Birisi beni izliyor. Kim olduğunu bilmiyorum ama. Hadi. <laughs> Ananı. Ya. Hatta dur, neden şöyle yapmadım? İki dakika bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorunu düzelttim. Artık şöyle ekran şey yapmayı bırakacağım. Oraya ses geliyordu. Geliyorum dur. Hatta daha çok yükselteceğim şunu. Tamam. Sorunu düzelttim arkadaşlar. İkide bir şöyle düşüp deliyoruz. Uf, şu sesler var ya.
Oğlum şu sesler çok korkunç geliyor lan kulağıma. Arkadaşlar. Evet, karşıda elmas var. Ya tek altın ben miyim? Yoksa daha fazla birisi var mıydı? Aldım. Vallahi aldım. Hayır ya, o da beni aldı. Bunlar. Çatılı bu zombi öküz bollu var. Nasıl nasıl mal. Aa, kardeşim sen orada biraz daha kal. Aa, bıktım artık ya. Heh. Heh, fırsat. El Primo oynasın ve hayır, hadi at. At. Hayır. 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 Cidden çıldıracağım ya. Hadi. El Primo nereye gidiyorsun ya? Tamam. Ya adamın hiper şarjı varmış ama. Önüme geleni dalacağım şu an. Wow! <laughs> Evet. Hadi. Hadi. Ya! Lan. Hayır ya ama. Arkadaşlar dersin bitmesini bekliyorsundur. Dersin bitmesini bekliyorsundur.
Hadi hadi. Oğlum oyalayın onu. Hayır bak çıldırırım. Oğlum hayır. Hayır. Arkadaşlar kulaklığın şarjı bitiyor. Evet arkadaşlar artık buradan geldim. Kulaklığın şarjı bitti maalesef. O yüzden sesim şu an farklı duyuyor. Videonun konusunu değiştireceğim yemin ediyorum. Ah hesaplaşma. on beş bin kupa olmak kolay mı sandın? Oğlum çok zor ya. Cafcaflı dedim var gördüm. Hayır Piper. Laz'ın sevgilisi geldi ya. <laughs> Laz'ın sevgilisi geldi. Piper. Piper. O sırada Laz. Senin yanında olsam var ya. Seni var ya. Seni var ya. <gasps> Oh neyse. Oğlum illa güç sonsuz falan ya. Of. Çok zor olacak arkadaşlar bu el. Ama mecbur Bull'la oynamam lazım. Çünkü oyunun konusu bu. Yani videonun konusu bu. Yes baby. Oğlum uzaklaşıyor bak. Hayır. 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 Ama bununla hesaplaşma oynayamıyorum ben ya.
Abi. Bull'la oynanmaz tek hesaplaşma cidden. Ama ne yapayım yani, Bull'u da değiştirmek istiyorum da şu an değiştiremiyorum. Knockout olur mu?
I'm in charge.
Daryl ne haber? Daryl ne haber adamım? Ay bir dakika. Şu an P C olsaydı çok rahat oynayacaktım da. Hayır. Oğlum ikide bir şu ses çıkıyor ya, çok sinir oluyorum var ya. Hey. Abi ilk ölen ben oldum ya. Daha önce en sona kalan ben olmuştum da. En sona kalanın ikinci tarafında ben olmuştum. Hadi kazanın bu turda. Piper varsa kazanırız. Hem de iki tane Piper var. O zaman rahat. Ohaha. Hadi bakayım. Hadi hayır. Hayır. Dur. Kaç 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 kaç.
Hadi. Hadi alırsın. Gablap ananı. Ne diyorum? Ay oha, bizim Piper Pro çıktı. Aga bir şey söyleyeyim mi? Bizim Piper Pro, çıktı, Pro çıktı. Baba Pro.
Bull's in charge.
Ben neden Piper Pro?
Epic.
Ne çıkar? Aga Mandy ne alaka? Bende Mandy yok ki. Burada karakterlere bakayım. Belki gizlice çıkarmış olabilir abi, bilmiyorum. Bak yok. Ne alaka Mandy'ye çıkması tövbe. Bu arada hani arkadaşlar biliyorsunuz Ash oyundan geçici süreliğine kaldırıldı ya. Ona bakılacağım. Ben ona bakacağım, merak ettim bak. Aa gelmiş.
Meet my pals. Time to take out the rubbish.
Gelmiş tamam. Ama bununla oynayacaktık. <laughs> Ama bununla oynayacaktık ya. Işık gitti.
In it to in it.
Heh tamam.
Oh yeah.
Ay. sekiz bit gitti. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Dynamike en iyisidir. Aga. Dynamike iyi çıktı bak. Ya yine gitme ya.
I'm sugar and spice.
Su kuracağım dur.
Welcome to the rat race. Come here.
Karşı takımda iki kişiler, bizde dört kişiler. Ya bir tanesi gitti. Sadece Pam kaldı. O da öldü zaten. Pam iyi oynuyormuş ha. Oo. Pam bayağı iyiymiş la. Pam'den beklemezdim bak. Pam güçsüz bir karakterdi. Arka planında olan bak. Arka planımda olan şeyin ne işi var burada ya? Yoksa kazandık. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Videonun sonuna gelelim. Eğer videoyu ben Ay. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, yani like atmayı, bir de abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüş Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Görüşmek üzere.